Merhaba arkadaşlar, ben Murat ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin şaka yaptım. Bitcoin kazmıyoruz. Şehir manzaralı evimizde e, şey edeceğiz. Yayın açacağız. Se Hadi lan bu sefer hatırlıyor musun? seksen beş yirmi yedi mi? Ya. Lan buranın internet hızı ne? Dur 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 dur. Buranın internet hızını merak ediyorum. İnternet önce bir internet alalım, bekleyin. Belki de şey, internet bile yoktur. Aa, elli megabit. Al. Al. Oh be, valla dünya varmış. Boru demişiz. Ya just chatting olarak yalnız var ya. bin seksen p altmış F P S yayını kaydet, kamerayı da göster. iki K olmaz, yok. bin seksen p yüz yirmi F P S. Kamerayı gösterme. Just chatting. Tam ekran kamera. Hop, yayını başlat. Güzel bak. Yayın kalitesi güzel oldu şimdi. Drop yok. Boru diye şeyi açtık. Yayını. Merhaba. Ne zaman yayın başladı? Şimdi başladı kardeş. Şimdi dur. Bir dakika bir çayımı koyayım da durun. Şurada çayım var. Ee, hemen iki dakika. Bu ne? Biri uykusuz olduğunuzu fark eder. Sana ne? Hmm. Çay olmazsa olmaz her videoda <laughs> çay içerim. Moderatörler var ya, iyi iş çıkarıyor. Bir dakika, bize bir bağış geldi. Bok gibi mi? Sensin bok gibi it. Dur. Boşuna kulağımda bir müzik dinlemek favori aktivitem kardeş. Abone oldular. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Düşünsene gerçekten de yayın yapıyorsun ve hmm, şu chat neydi lan, dur. Bir dakika, oturamadım. Ha. Şu chat yayın chat'i. Gerçek chat. Efsane olmaz mıydı? Ben kendime test bağışı mı attım? Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Pizza sever misin? Severim tabii ki ya. on dolara pizza var mı? Oğlum bir de acıktık değil mi lan biz? Hop, internet hızımız da yüksek. Bir reklam çakalım. Monitör boşuna. Obez miyiz? Evet lan, obeziz. Duygu sömürüsü yapalım. Yalnız oğlum internet bayağı hızlı lan. İyi ki taşındık var ya.
Hadi bu sefer bir şeyler alalım güzel ya. Müzik dinlemek favori aktivitem. Water, soda. Al al. Sıkıntı yok. Şimdi. Uyurken yayın yap. Sana ne lan? Yayın bok gibi gözüküyor yoksa gözlerim mi boklu? Lan göt. Kaç piksel verdik lan biz buna? Kapanmış. Yayın kapanmış. Tabi enerjini kontrol etmezsen gerizekalı Murat. Buraya mı bırakacaksın yemeği? Ha eyvallah. Eee, köpeğe atar gibi at ya. Git. Dur bir yayın daha patlatırız. Elektrik gitti deriz. Yalan söyleriz. Önemli değil. Şu kapılar açık kalsın, tamam. Temizlik değil. Önce tuvalet sonra temizlik. Tamam. Şimdi yayın açma zamanı işte. Lan bin seksen p yüz yirmi F P S yayın yapıyoruz. Gene yaranamıyoruz lan. Hoş geldiniz. Alın reklam izleyin bir dal. Ee, sakince cevap ver. Kardeşim bak. Bu sefer kırmızı at bize kazandıracak, tamam mı? Yalnız iki bin dolarımı par-, param var. Bayağı param var. Onu da gömmek istemiyorum. Ya bak mavi at hep alıyor. İzleyicinin annesine yaratıcı bir <laughs> kırmızı. Anan. Bak. Biraz daha arttırıp kırmızıya oynuyoruz, tamam mı? Şimdi kırmızı alacak, bak izle. Az önceki kaybettiğimizi alacağız. Ya mavi alacak ya kırmızı alacak. Hadi lan kırmızı. Yavaşlama lütfen, yavaşlama. Lan hadi lan. Dur. Orospu. Biraz daha arttırıyoruz. Tamam mı? Bak. Bu işte taktiktir. Bu benim taktiğim. Kimse uygulamasın sakın bunu. Gerçek hayatta uygulamayın. Batarsınız. Hadi. Orospu çocuğu. Lan o kırmızıyı kat. Herkese hitap et. Herkese. Oğlum. beş yüz dolarla giriyorum lan. Tamam hadi bağış attınız eyvallah. Oğlum bu ne? Ya sikeceğim. Sarıya ya da maviye oynasaydık biz kazan. Ne? Hadi lan. Hadi verme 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 verme. üç bin dolarımız oldu. Güzel. Tamam. Kurtardık. Paçayı kurtardık. Tamam daha da gitme. Sohbet eden insanlar dünyanın şekli hakkında. He. Dünya geoiddir. Ee, Araba geldi mi lan? Gelmedi. Peki pet shop? Kediler geldi diyorlardı. Annesi hakkında konuş. Enerjimiz var mı? Var. Peki. Kediler geldiydi hani. Bana Instagram'dan D M gönder. Tamam. Komik. Yanlışlıkla gönderirim param. Yo, he gönderirim ya. Ay, cry cry cry. Sen ağla lan. Çok kötü kazım var. Osur. Ee, cry cry. Çok yakında abone. Eyvallah adamsın. üç dolar abone olurdun lan. Yayınlar beni çok eyvallah. İzin vermek, izin vermek. Yemeğimiz var. Bir tıkınalım dur şuradan. Hacklenmeden. Hacklenmedik, tamam güzel. Tuvalet. Güzel. Yalnız şu an Bitcoin'imizin durumunu merak ediyorum şu an. İkisini de yasakla. Onları açıkla. Dur. Şimdi para bize battı değil mi? Çok paramız var. Bir reklam verelim. Çığlık at, çığlık. Para bize battı. Verdik reklamı. Tamam. Ee, Baba Pro. <laughs> Tıt bakayım. Yalnız var ya bin üç yüz kişiye de ne reklam çakılır şimdi, dur. Blender. doksan dolar mı? Oğlum bu ne? doksan dolar veriyor. En az iki yüz üç yüz dolar verirdi diye tahmin ediyordum. Temizliğe basarsak ne olur? yirmi iki dolar para aldık. Dur. Obeziz, evet obeziz. Ne var yani bunda? Ne var? <laughs> Ne kalitesi? Kaliteli kitle ya bizimki. He, hacklendik tamam. İyi oldu bu hacklenmek çünkü ne zaman hackleneceğiz diye korkmaya gerek kalmadı. O P W C O P W C yüz yirmi beş dolar paramızı aldık. Evet peki. Sakince cevap ver. Lan.
Bu ne lan? Spam spam spam. Anonim olarak bağış, eyvallah. doksan dolar hadi art lan. yüz elli dolar. Ay vallahi bildim lan. Peki. Skin case. İzin vermek. Bak şimdi. Paramız kalmadı değil mi? Bakalım. Ee, ne battık ne çıktık ya. Ama zarardayız. Toksikliğe bak. He, battık işte, battık. Bakmıyorum lan. Bakmayacağım. Kötü bir şey çıktı kesin. Heh, boru. Bak. Kırmızı at, tamam mı? Kırmızı at alır. Hadi baba. Lan lan ibiş. Hadi birden fırla hadi. Uf, hadi lan. Hadi. Son paramı sana bastım aslanım. Tüm ailesini banla onun orospu çocuğu. iki yüz dolar. Tamam. Kurtardık paçayı. Şimdi bak onu kasaya yatırıyoruz ve tekrardan yukarı, yukarı çıkıyoruz, tamam mı? Bak izle gör. Ya gördün mü? Olay budur. Lan git, sinek var odada bir tane, gıcıma gitti ya. Dokunup duruyor bana. Müzik dinlemek. Favori aktivitem. Ee, kazı kazan acaba düzeldi mi? Düzelmemiştir büyük ihtimalle. Çöküyor oyun. Ee, aa kripto paramız vardı. Birisi yorumlarda yazmıştı, hatırladım. Para, enerjimiz bitmeden. Enerjimiz bitmeden. Hop. Sodalar göm göm göm. Bizim adamlar ne yiyor ne içiyor ya böyle. Ne versek yiyor anasını satayım. Ondan sonra obezsiniz diye bağış geliyor. Tabi obez oluruz. Emoji. Ha, enerji seviyesi. Yıkık gibi otur lan. Dogecoin'imiz bir dolar. yetmiş altı tane varmış. Ciddi bir cevap verelim. Peki bunu satsak?
Sat. iki bin dolar cash. Sana sıkıcı. Yalnız biz bu Bitcoin'den aldığımız parayı bir gömelim ya. Kumara gömelim. Dur hele. Aa, kumara motivasyonu kalmadı. Bas lan. Bas. Bekle. Hemen. Geçmişten konuş. Geçmişten. Hemen reklam da bas. Hehe. Tamam şimdi devam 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 devam. Lan dört yüz dolar verdik lan, içim gitti. Tüm ailesini banla. Kırmızı at. Kırmızı at tekrardan. Seç. He. Motivasyon bitti değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Peki. E, enerjimiz tamam varmış. Gelen bağışları okuyacağız mı? Hayır. Ödemeleri alalım ama. Ee, harika bir fikir. Az önce keşfettiğim bir müziği açayım. Hiçbir işe yaramadı. Yalnız abone sayımız düşebiliyor mu acaba? Speed test yapalım da bir. Güzel. Güzel güzel, internetimiz güzel. Hiçbir şey yapma. Peki yayın açıkken pet shop'a gitsek ne olur? <laughs> Dur. Okuduk eyvallah. Yayın açıkken pet shop'a gitme simülatör. Ama hacklenirsek. Dur, yayın kapalı gideriz, sorun değil. Gün bitmeden gidelim. Paramız var, iki bin dolar paramız var. Kedi alırız bir tane. Kitle kalitesi. Kaliteli kitle ya. Bir reklam daha çıkarız biz bence bu kaliteli kitleye. Selam. Borru. Tuvalet. Tuvalet ihtiyacı var. Banyo değil, tuvalet. İyi yerleştik ama eve. Baksana şu odaya. Bu ne? Sohbette bir abone olan bağış atanlara hakaret ediyor. Ailesini banla. Peki YouTube'a video yüklesek.
İlk yayınım ağlayın. Bu niye sürekli gelip duruyor anlamadım. Oo, beş yüz dolar YouTube'dan para al al. Bunları da sil. Şunları yükleyelim. Boru. Enerjimiz var. Hızlı yüklüyoruz lan. Peki dur. Blender değil. Fastnet. Turbo da aldım, tamam mı? Bir reklam daha çakalım. Heh. Bunlar reklam çakarken YouTube'a da video yüklüyor. Yükle. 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 Hiçbir şey yapma. beşte beş video. Keşke daha fazla video yüklesek. Yalnız iyi izlenmeye başladık. İyi reklam geliri elde edeceğiz. Ee, inşallah şey gelmez. Hack gelmez. Hacklenmeyiz. Hacklenirsek sıçarız. Kaç paramızı alır ki? Çok paramızı alır bence. <laughs> Çok zeki bir bebektim ya ben. Yani on beş saniye sonra biraz daha iteleyeyim de size görün. Beklenen kazanca bakar mısın? on bir bin lira. Yalnız bir şey değil mi? Abonelikten geliyor bence bu kadar şey. Müzik dinlemek favori. Sen bize gitsin ya. O iki yüz elli dolar güzel. Tek reklam gelirinden bu da. Peki. Başka girilecek. Geri bildirim gönderebiliyormuşuz. İzin ver, izin ver. Önemli değil. Konuşsun gençler. Ee, ben ne yapacaktım? Ha, markete gireceğim pardon. Dur bir reklam daha çakacak mıydık? Çakmayacağız. <laughs> Çaktıktan sonra giriyormuşuz. Sama zor. Şimdi güzel bir şeyler. Sohbet beni deli etmeye çalışıyor. Rage at, rage at. İşlemci alalım güzel bir tane. <laughs> Şuna bak, Zintel. Obeziz lan. Ekran kartı. Troll mü? Ona paramız yetmiyor abi. RAM alalım lan. Ananın ki RAM bu kadar pahalı mı olur? RAM o kadar pahalı mı olur?
Krem çok pahalı. Para için her şeyi yaparız. Buzdolabı alalım. Buzdolabımız yok. Ben gerek duymuyorum pek de. Gerek yok ya. Buzdolabı... Aa. Seri katiliz lan biz. Enerjimiz var azıcık daha. Lan. Azıcık para eksik, para yollayın. Haydi. Kitle kalitesi herkes. Yalnız buzdolabı güzel lan. Ama Intel istiyorum ben. Sonra güzel bir tuvalet, götümüz bir şey güzel tuvalet görsün. Yalnız şu uzay makinesi gibi bir şey, çamaşır makinesi nasıl bir şeyse artık. Lamba alalım. Power aktivitem. Güzelinden bir lamba alalım. Bana beğendiğim şu güzelmiş. Parası güzel. Para bitti lan. Dur son yemeklerimizi de yiyelim de. Bu da son. Birazdan hack yiyeceğiz gibi geliyor bana. Onu sevmiyorum. Reklam geliri iki yüz dolar iyi. Bir sonraki sözüm sevgi dolu, nefret dolu. Sevgi dolu olsun. Reklam deyip duruyorlar. Sap modu alsak ne olur acaba? Ha, hacklendik. Sap moda bile alamadık. Çift monitör oluyor mu acaba? C, G, Z, Y. O kadar hızlı olmama gerek yok. Tüm ailesinin banına gitsin. Yalnız diğer güne geçip direkt kumar oynasın var şu an. <laughs> Para yok ki. Neyine oynayacağım? Yalnız aboneleri okudukça toksiklik artıyor ha. Vallahi öyle. Şimdi bir reklam daha on altı saniye sonra. Tamam, çakarız. Yalnız var ya iki bin beş yüz izleyiciyi kaybetmesek mi lan? Kaybetmeyelim.
Film önerelim. Kaybedelim gitsin, boşver, umurumda değil. Yayını kapat. Tıt tı tı. Tıt tı tı. Enerjim tükendi. Gerçek hayatta enerjim tükendi. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Mikrofonla biraz dokundum. Özür dilerim. Şunu kapat. Tamam. Güzel. Gerçek hayatta da enerjim tükendi. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dur uyuyalım da. Bir kez uyuduğumuzu görelim. Bu sesle nasıl uyuyoruz? Merhaba. Oğlum evin rengi değişti lan. Zintelimizi takalım da dur. Bu artık çöp. Evet. Zengin tuvaleti. Bunlar satarız lan o adamı. Lan arttıramıyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.